Evet. Merhabalar canlar. Ee, Arena, Gazap Ringleri Arena yazıyor. Valla ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Öyle gireceğiz. Nasıl bir çeşitmiş? Ha şey mi? Eski arena modu mu? Ha iki ve iki arena modu. He tamam hatırladım. Shaco la, Zed banlama la. Shaco alıyor bu şerefsizler. Onu ben bir banlayayım önceden. Ulan Zed banlamadı. Memati baş. Kendisi Zed aldı. Arkadaşlar ne alalım ya? Lee Sin alayım mı? Lee Sin alayım. Briar alayım mı? Briar alacağım. Briar alayım. Nasıl olacak acaba? Shen, Sion, Swain. Şimdi burada tanklık çıktı ortaya. Şimdi bu tankları eritmek için ne alayım? Syndra'ya ne olmuş lan? Oğlum Syndra'ya ne yapmış? Tamam. Briar aldım. Ulan şu kostüm çok seksi durmuyor mu ya? Tank eritici itemlere gideceğiz. Mahvolmuş alacağız direkt. İlk item mahvolmuş direkt. Sonra olmaz, ben Briar'la hallederim. İyi ya, arena modu gelmişse artık arena modundan biraz video çekelim ya. Hem benim için de rahatlık. Biraz yoğunluk söz konusu olduğu için biraz daha böyle rahatlığa ihtiyacım var. on dakikalık videolar böyle çıkarırım ben. E babacım eşya versene bize. Şunu alıyorum. Değil mi? İyi ya, zaten mekanik yok ya bende şu an. Briar almam bayağı iyi oldu. Just run. Deniz Turan, hadi bakalım. Taktik yok. Taktik yok. Taktik direkt dalıyoruz hacı. Şunu al. Ama sen beni satıyorsun. Aa ben W ikinci kez basmadım lan. Pardon. Oy, yemin ederim mıhladım adamları ha. Anam. Şöyle bastım. <laughs> Zed'i de attık. Siz halledersiniz. Ler! Tamam, o öldü. Finish him. Ne alalım? Yetenek isabet etkileri uygular. Ulti kullanan tüm rakip şu an kadar işaretlersin. Oo. Bu çok iyi olur. Bak bu çok iyi olur. Shen artı Nasus. Bu arada bizim aldığımız eklenti altı level. Yani ulti gelene kadar hiçbir işlevi olmayacak. Oo, bana W çaktı bu.
Çok güzel. Abi çok güzel ya. Benim bu Briar çok iyiymiş bu arada arkadaşlar. Oğlum al lan onu. Al lan onu. Tamam. Tamam. W geliyor benim. Tamam. Oy, oy. Bunlar bitti ya. Bu arada o son saniye adam geliyor. O ne alaka? Öyle bir şey mi çıktı bu oyunda? Öldükten sonra adam doğuyor. Hayırdır? Arena moduna yeni bir şey eklenmiş galiba. Hacı Yatmaz flashladı orayı. Hacı Yatmaz çetrefil. Namı diğer diğer ismi Büyü Bükendi. Bunu kaldırdılar falan. Şey nerede? Mahvolmuş, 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 mahvolmuş. E niye bu bin gold niye kaldı burada? Niye üç bin gold vermiyor? Neyse dur şunları bir keselim. Ablacım bak ultiyi ben direkt atıyorum. Tamam. Bak. Şö şöyle şuraya attım. Ananı avradı. Of of. Dağıttım ya soyu, dağıttım. Şimdi oraya geleyim mi? Geldim. Ya nasıl oynadım ama ya. Yardım istedim. Ha şimdi burada böyle dirilme mi oluyor? Arkadaşlar demek neymiş? Briar on numara oluyormuş. Bakın alın oynayın. Mahvolmuş niye yok? Lan mahvolmuş yok. Mahvolmuş yok. Lan mahvolmuş var. Tamam. <laughs> Bu görmemiş. Bak ultiyi sallıyorum, tamam mı? Şöyle şuraya kaçarlar. Aha yedi. Vay şerefsiz. Bir de aa, bir W basacaktım, sonra E basacaktım arkadaşlar. E'yi beklettim. Ama bekletmememiz lazım işte. Ya tamam tanktır eritirim dedim, ona göre item alırım dedim de arkadaşlar bu da çok tank ama bu ikisi ya. Aşırı tank yani. İkisi de çelik yürek mi almış? Evet. Çok tanklar ya. Bir de yanımdaki de Zed mesela. Hani Zed de olmadı. Beni diriltemiyor mu bu şu an? Niye diriltemiyor beni?
Güzel de oynuyor ha bak. Ama işte. Bence bu abi bu. Bu bu direkt bu. Ama kısa süreli ne diyor ya? Ha siktir lan. Kısa süreli ne diyor? Yalnız ben ulti Sion'a basarsam <laughs> geçmiş olsun arkadaşlar. Sion'un canına baksana. Benim ulti Sion'a değerse var ya. Oy bitti. Arkadaşlar bu arada ultiyi ultiyi basmam çok yanlış oldu ya. E gitmedi ya. Oraya gitti. Bok karakter ya. Ya Zed beni niye diriltmiyor arkadaşlar? Ben niye dirilemiyorum? Ben artık dirilmek istiyorum ya. Hadi dirilt beni. Dirilme. Aha. Ha, aha. Ringe indik arkadaşlar. Dur şunu almamız lazım. Geldim. E'yi fulllemek daha mantıklı ya. E daha değerli bir şey. Zırh azaltma tamam da. Tank olduk hafif. Hafif. Yalnız işte bizim şu aldığımız eklenti var ya, ulti attığında ye, şey olan hedef almaz olması. O kötüymüş ya. Oğlum Alistar'a bastık ha. Yanlış item seçimi, yanlış eklenti seçimi, yanlış oyun, yanlış. Buraya da bunu mu eklemişler? Ya yemin ederim bak ilk geldiği haliyle fıstık gibiydi arena modu. Bak mesela Alistar'ın alnından niye böyle saçma bir şey çıkıyor şu an arkadaşlar? Niye böyle gerizekalı gerizekalı şeyler eklediniz ya? Bu arada bu eklenti, Alistar'daki eklenti bana gelse var ya, uf, sürekli adama dönüyüm zaten. Uf. Lanet olsun, gidip şu salak şeyi aldım ben ya. Nerede o? Allah belanı vermesin. Ananı avradını. Oy. Oy. Tamam dur dur dur, iyidir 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 hadi. Arada bir güzel oynuyoruz. O da arada bir yani. Şu var ya, şu kuantum teknolojisi, bunu çok seviyorum ya. Bayağı güzel hasar çıkarıyor. yüzde kırk kritik vuruş ihtimali.
Saldırı hızını artacak. Ulan bu da çok iyi olur. Dur bir dakika, benim saldırı hızım kaç? bir on dokuz. W ile artıyor. Ulti ile de artıyor. Of, bu da çok iyi olur lan. Oğlum kritik vuruş ihtimalim şu an zaten yüzde yirmi. yüzde yirmi de alsam yüzde kırk, kritik vuruşlarımla yüzde yirmi can çalsa. Ananı avradını, bu da çok iyi, yüzde altmış yapar. Bu da çok iyi, saldırı hızı saldırı. Kararsız kaldım. Ana bas lan. Saldırı hızı al o zaman, saldırı hızı al. Dur, benim item, itemlerden bayağı bir saldırı hızı gömmem lazım. Ulan Alistar'a şu an benim ulti atmamam lazım. Oy. Of of, çok güzel oldu, anasını satayım ya. Bir şey söyleyeceğim. Çok yanlış bir seçim. Alistar ölmüyor ki amına koyayım. Aa, nasıl ölmüyor oğlum? Nasıl ölmüyor? Nasıl ölmüyor? Sen kimsin ölmüyorsun oğlum? Gel buraya. Anam bu ne? Lan Zed bunun canı niye full? Zed. Emin abi beni ketenpereye getirdi. Zed bizi ketenpereye getirdi. Evet bana gel, bana gel, bana gel doğayım. Bana gel doğayım. Bana gel doğayım hayatım. Canım. Tamam öldürdün zaten. Aferin lan. Aynı benim gibi Zed oynuyor ya. Şimdi biz saldırı hızı alacağız. Saldırı, full saldırı hızı gömmemiz lazım ki saldırı hızından şey çakalım. Tamam ben hayalet alıyorum. Ya da yok, Kraken alacağım. Bu arada bu Thresh'i getirmişler. Thresh ne yapıyor? Bakalım ne yapıyor. Fener atıyor. Bari Q'mu atsaydı ya. Lan benim iki ve iki Arena Modu Canon videom vardı. Zed videom var. Ne kadar güzel ya. Güzel videolardır. İzlemenizi tavsiye ederim. O... Vay be. Zaman ne kadar çabuk geçiyor arkadaşlar. Ulan benim kameram gitmiş amına koyayım. Bir dakika şunu şunu içelim. yedi. Kameraya bakacağım birazdan. Şunu da ne yapalım? İtem alalım. Ananı avradını item alamadım. Kamerayı düzeltemedim. Allah belanı vermesin. Aaaa, öldüm lan. Bir dakika şunu şöyle atalım. Ulti de tutmadı. Ee, kardeşim sen halledersin Zed. Sen aslansın. Sen sen yaparsın ya. Oğlum niye yiyorsun lan benim yemişi? Tamamdır ya. Sen sen yaparsın aslanım benim. Sen seni o nasıl tek bıraktım adamı ya. Ulan anasını sattım mı? Bu ne oldu bu bok ek şey ya? Kamera gitti arkadaşlar. Evet vallahi yazık oldu. Bu nedir? Bunu alsam nasıl olur? Mantıklı olur ya da. Ya aslında tank eriteceğim, tank eriteceğim dedim de. Hiç öyle şeyler yapmadım ama bir şey olmaz. Oha, W yeteneğim iki yüz yetenek hızı kazanır. Ulan aslında üçüncüyü mü alsaydım lan? E, sürekli E spamlardım. Çok iyi olurdu ha.
Of of of. Geliyorum. W çak çak. Sokarlar lan adama. Keşke şu an görüntümü görseniz. <laughs> Kazandık ulan. Kazandık. Çok lan kameraya G G yapmak istiyorum, olmuyor ya. Neyse olsun, bu seferlik böyle olsun. G G. Ay ay ay.